Ev sahipliği yapmaktadır. Dağları, yaylaları, trekking parkurları, göletleri ile sahip olduğu coğrafi konumunu ve
Yaşanabilir hale getiriyor olmaları ki ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum günümüz şartlarında. Ve aynı zamanda şimdi burası doğal güzellik.
Yaşanabilir, her türlü ihtiyacın düşünüldüğü güzel bir konsept geliştirdik. Bu vesileyle huzurlarınıza tasarım ve Ar-Ge çalışmasına yer alan çalışma arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Az önce satış müdürlüğünün de özellikle paylaşımında şahit oldunuz. Talep olağanüstü çok şükür. Bizim mesleğimizdir. Biz bu işi mümkün olduğunca hem ulusal anlamda bir vatanseverlik hem bir vatandaşlık bilinciyle devam edeceğiz. Sektör evet son zamanlarda gerek fiyat hareketlerinden gerek stoğun tükenmesinden kaynaklı burada hem oluşan bir talep enflasyonundan ziyade biz bunu fırsatçılık yapmayacağız. Her zamanki çizgimizi bozmayacağız. Bu aynı çizgiyi koruyarak devam edeceğiz. Az önce de vurguladım, %82'si yeşil alan, %18'i konut alanı olarak proje tasarlandı. Dolayısıyla burada diyebilirim ki son zamanlardaki bizim de dahil olmak üzere bölgedeki en düşük inşaat emsal kullanılan proje Dora Hill. Tam zirvede biz oradaki tabiatı bozmadan koruyarak en iyi şekilde tasarımımızı sonuçlandırdık. Bunu insanların teveccühüyle de ilgisiyle de ne kadar doğru bir tasarım ve planlama yaptığımızı tescillendi. Doğrusu 24 aylık süreç planlandı ama biz olağanüstü bir durum olmazsa 17-18 ayda projemizi tamamlamayı hedefliyoruz.
Kaç konut olacak peki bu projede?
Proje özel bloklarına dahil olduğu 430 konutluk nitelikli konut projesi. Yani ferah daire, nitelikli daire tasarladığımız için, düşündüğümüz için sayı biraz düşükte kaldı. Normal konuda standart bir proje tasarlansaydı 600'ün üzerine konut çıkabiliyordu projede. Şu an 8 noktada satışımız ve şantiyelerimiz devam ediyor. Bu boyutta da Türkiye'de çok az firmada olan bir uygulama kabiliyetimiz var. Hem pazarlama hem uygulama hem yönetme anlamında çok ciddi bu yönde tecrübemiz var. Yıllardır çünkü birkaç noktada devam ediyor şantiyelerimiz. O yönde de bu sene 5 proje daha devre alarak inşallah bunu 11-12 projeye çıkartacağız. Hedefimiz İnşallah 2025 yılına geldiğimizde ülkemizin en az 20 ile 30 arasında bir anda proje üretebilen bir firma haline gelmek.